Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Arka sokaklardaki bir sahne avukatları ayağa kaldırdı. 70 Baro Başkanı diziyi RTÜK'e şikayet etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Baro başkanları şikayet dilekçesinde dizinin 54 ve 55. bölümlerinde avukatlara yönelik haksız ve çirkin muameleyle tahrik unsurunun bulunduğu, polis ve avukatların karşı karşıya getirilmek istendiği gerekçesiyle yayıncı kuruluş ve sorumlular hakkında idari yaptırım uygulanmasını talep etti. Kanalda ekranlarında yayınlanan ve yıllardır reyting rekorları kıran dizinin özellikle bir sahnesinde avukatın gördüğü muamele baro başkanlarını çileden çıkardı. Dizinin bahsi geçen söz konusu sahnesinde polis ekipleri suçlu olduklarını düşündükleri avukatın çevresini sarıyor. Gözaltına alınmak istenen şahıs direnince polislerden birisinin "Alın şu adamı, kelepçe takın" dediği ve tokat attığı görülüyor. Ekranlara gelen ve avukatlara yönelik çirkin muamele olarak adlandırılan sahneler sonrasında 70 baro başkanının şikayet dilekçesi verildi. İdari yaptırım talep ettiklerini söyleyen başkanlar konunun takipçisi olacaklarını söylediler. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.